Şu keçi kaç tane doğurdu? İkiz herhalde, değil mi o da?
Doğurdu o da.
Genç bir hayvan. Güzel. Ne kadar süt veriyor köylüm bu?
Bu zamanında 5 litreyi geçecek.
5 litreyi geçecek, değil mi? Daha şu anda çepiş galiba bu.
İkinci doğumu.
İkinci doğumu, değil mi? Daha önce kaç doğurdu?
Yine iki doğurdu.
İki. Bu hayvanların genel karakteristik özelliği ikizin, değil mi? Pek altına düşmüyor.
Çoğu gebelik.
Aynen şey oluyor. Bakın, burada güzel bir keçimiz de var. Bunun da, değil mi, hemen günü gelmiş.
Evet, bunun da son günleri.
Son günleri yaklaşmış. Yelini de salmış hayvan maşallah. Allah'ım inşallah 300-400 versin buna da, değil mi?
İnşallah.
İnşallah, beklentimiz de o yönde arkadaşlar. Keçi güzel, daha da genç. Çok ihtiyar değil galiba.
Bu da üçüncü oğlağını doğuracak bu sene.
Üçüncü oğlağını. Güzel. Kendi oğlandan var mı burada? Geçen seneki oğlandan olup da damızlık ayırdın.
O kızı.
Ha, o biraz önceki. He, tamam. Evet arkadaşlar, bakın şu karşıdaki kabak.